Herkese merhaba. Bakalım bugün bize telvelerimiz neler söyleyecekler. Şöyle bir açalım bakalım nasıl güzel, nasıl pozitif şeyler görebileceğiz, neler hissedeceğiz bugün telvelerimizde. Sizin yapmak istediğiniz bir şey var galiba. Onu da bugüne denk getirmişsiniz. E, bugün yapabilirim ben bunu diyorsunuz. Yani ya buna zaman ayırabilirim ya da bu cesaret var bende diyorsunuz. Bir şey yapıyorsunuz siz bugün, bir şey yapacaksınız. Ee, bir bir şey bir işe girmek gibi bir fikriniz var galiba ya da böyle işte bir işten ayrılmışsınız bir sebepten dolayı, ama sizden dolayı ama patronlarınızdan dolayı bir işten ayrılmışsınız. Tekrar maaş akış var, tekrar bir akış var, güzel bir akış var, belki bir maaş gelecek ama bu böyle Eylül'ü geçecek de Kasım, Kasım gibi. Kasım gibi yeniden maaşa bağlanacaksınız gibi görünüyor. Ee, bir şeyden vazgeçmek üzeresiniz. Yani neden vazgeçmek üzeresiniz? Ee, bilemedim. Belki birisinden vazgeçmek üzeresiniz. Tam karar verememişsiniz. Ee, hala yanımda, onun yanında olabilir miyim? Olmaz mıyım? Ya da böyle birdenbire vazgeçmek değil de yavaş yavaş uzaklaştığınızı hissediyorsunuzdur. Artık o benden zaten gitmiş diyorsunuzdur. Öyle bir vazgeçiş, bırakış ya da alışarak, alıştırarak bırakış gibi bir şey var. Öyle bir şey var. Birisinden yavaş yavaş ayrılıyorsunuz. Pat diye kapıyı çarpıp gitmiyorsunuz da belki de duygusal olarak ayrılıyorsunuz. Duygusal olarak. Ben buna çok aşıktım diyorsunuz. Çok aşıktım ama artık içimde öyle bir şey yok. Belki bir arada yaşayacaksınız fakat duygusal olarak da kafa olarak da birbirinizden uzaklaşmışsınız ve sadece birbirinize e, mutsuzluk veriyor gibi görünüyorsunuz. Kesin gitsin. Evet, kesin gitsin. Aa, sizin rekabetçi bir kişiliğiniz var. Belki kendinizle rekabet ediyorsunuz. Kendinizi gösterip yükseleceksiniz. E, işinizle ilgili rekabet olabilir. İş yerinde böyle bir şey yapıyor olabilirsiniz. Ya da rakip bir firmayla bir iş yapıyorsanız rakip bir firmayla rekabet ediyorsunuz. Okulda rekabet ediyorsunuzdur belki de. En e, iyi yemeği, en iyi duvarı, en iyi yemeği siz yapıyorsunuz, en iyi duvarı siz örüyorsunuz gibi bir rekabetçilik var içinizde. Ondan daha iyi olmalıyım derken kendimden daha iyi olmalıyım diye kendinizle de yarışan bir kişiliğiniz var ve yükseleceksiniz siz. Neyle bu rekabeti neyle yapıyorsunuz ki olumlu rekabet, kıskançlık falan değil. E, neyle yapıyorsanız siz burada yükseleceksiniz gibi görünüyor.
Hani dedim ya böyle de birisiyle aranızda duygusal bir uzaklık, bir şey olmuş. E, bunu sanki böyle bir oturup konuşacaksınız gibi. Bir şey yarım bırakmak sizin çok işinize gelmiyor. Çok da kişiliğinize uygun değil zaten. Hani böyle kendi haline bırakıp da öylece ne olduğu belli olmadan, açıklaması olmadan bir ayrılış değil de e, konuşarak e, sanki böyle kendi derdinizi, sıkıntınızı anlatarak, onun da halini sorarak biraz böyle bir e, öyle bitireceksiniz gibi geliyor. Ya da daha önceden ayrılmış olduğunuz, kafanızda bitirdiğiniz bazı kişiler varsa onlarla da yarım kalan bir şeyinizi tamamlamak için sanki bir araya geliyorsunuz. Bir yarım, bir yarımlık var. Belki de konuşmadan, hiç bu meseleyi tartışmadan gittiniz. Ee, bir yarım kalmışlık var. Sizin güzel müjdeleriniz var, güzel aydınlığınız var. Ee, gerçekten ticarette hayırlı bir gelişme var. Yani eğer ticaret yapıyorsanız çok şanslı bir dönemdesiniz. Ticaret yapıyorsanız eğer şanslı bir dönemdesiniz. Zaten bugüne kadar bir şeyler yapmışsınız, biriktirmişsiniz. Biriktirmişsiniz değil de yani işinizi büyütmüşsünüz, işinizi geliştirmişsiniz. Ee, mesela normal bir e, sandalyede oturuyordunuzsa onu döner sandalye yapmışsınız. Hani böyle fışır fışır dönen sandalyeler var ya <laughs> öyle yapmışsınız. Hani bu, bu, bu tabii işin şakası da hani gelişmiş olmak, geliştirmiş olmak. Efendim ticaretiniz zaten yavaş yavaş yükselmiş. Ee, belki de e, sizden sonrakilere de bırakacaksınız. Fakat şimdi daha da bir büyüme, belki teknolojiyi kullanarak, belki de böyle gençlerin fikrini, aklını kullanarak daha da bir büyüme, daha da bir sıçrama var. Çünkü şube açıyorsunuz. Başka bir yere şube açıyorsunuz. Yaptığınız iş her şey bir motor sanayi olabilir. Mesela yani ne benim neye aklım erebilir şimdi şurada şu fincanın başında. Ee, bir kıyafet tasarlıyorsunuz ve e, onu üretiyordunuz bu dükkanda. Başka bir yere başka bir dükkan daha açıyorsunuz. Yaptıklarınızı oraya da gönderiyorsunuz. Gıda üzerine bir zincir yapıyorsunuzdur. E, halıcılık yapıyorsunuzdur. Burada halı dükkanınız vardır da efendim başka bir şehre de aynı dükkanı açacaksınız, büyüyeceksinizdir. E, ya da böyle çocuklarınızla birlikte bu iş devam edecek. Aile şirketi olarak, aile işi olarak devam edecek ve bu da büyüyerek gidecek gibi görünüyor. Allah herkese hayırlı ticaret, hayırlı evlat, hayırlı eş versin. Evet, biz de herkese hayırlı olalım. Kimin karşısına çıkıyorsak hayırlı olarak çıkmış olalım inşallah.
E, sanki yeni adımlar atmak için böyle kendinizi hazır hissediyorsunuz. Yeni adımlar atacaksınız. Kalıcı izler bırakmak istiyorsunuz. Tasarrufa yönelmek için uygun ortamlar hazırlamaya çalışıyorsunuz. Bilmiyorum, kenara koyduğunuz az bir parayı harcamamak için uğraşıyorsunuz. Hani sizi e, böyle bir gıdıklıyor bu para. Ben bunu bu bir kullanayım, bir şey yapayım diyor. Küçük küçük bir şey bu. E, ama biraz daha bekletiyorsunuz. Çünkü sizin bir hayaliniz var. Yapmak istediğiniz bir şey var. Almak istediğiniz bir şey var belki. Belki birisi için bir şey yapmak istiyorsunuz. Evet, yapmak istediğiniz bir şey için bunu, bu yaptığınız tasarrufu biraz kenarda bekletiyorsunuz. Birisine karşı bakın sanki e, suyun altından çıkan biri var. Bakın böyle suyun altından çıkan kulaçları böyle ışığı görmüş, ışığa doğru gelmiş. Suyun altında huzur var evet ama belki böyle bir sıkıntı, bir böyle ne yapacağımlık varsa o deryanın, o hani denizin dibindeki o güzelliklerin içinde kaybolmuş da olabilirsiniz. Bu denizin dibindeki o güzelliklerin içinde kendinizi kaybetmiş ve orada hayran hayran e, huzur içinde de olabilirsiniz. Ama artık oradan çıkıyorsunuz, akışa geçiyorsunuz. Diyorsunuz ki evet bu hayat böyle, e, burada sadece hayal dünyasında etrafımı seyrederek ya da hayal dünyasında e, kendimi iyi hissederek değil, ben artık biraz akışa geçeyim. Yani hayata karışıyorsunuz. Siz tekrar hayata karışıyorsunuz eğer kendinizi bir geriye çektiyseniz. Kendiniz ve size yol açan da bir kadın var. Bakın siz kendinizi şöyle bir geriye çekmişsiniz. Kendi dünyanıza, kendi dünyamda mutluyum, rahatım diye böyle bir, bir şey yapmışsınız kendinize. Kendinizi geriye çekmişsiniz ama bu kadın, bakın bu kadın sizin üzerinize çöken, size mutluluk veriyor gibi görünen o sis perdesini aralamış, o kadın o perdeyi açmış ve siz oradan, o hayal dünyasından dışarıya çıkıp hayata karışacaksınız. Evet, belki çalışmanız gerekecek. Belki bir şeylerle uğraşacaksınız. Belki de böyle küstüğünüz, darıldığınız bir şeylerle yüzleşeceksiniz. Ee, hani hepimizde vardır ya o bazı gerçekleri kabul etmemek, işte biraz kaçış. Ee, kendimizi odaya kapatırken etrafımız rahatsız olur ama biz mutluyuzdur. O kendini odaya kapatan orada kendini mutlu hisseder.
Ama onun artık orada işte o karanlığa gömülmesine izin vermeyecek bu kadın. Bir kadının sayesinde, yardımıyla ya da onun dikkatiyle siz o hayal dünyasından çıkacaksınız inşallah. Üzerinizde çok güzel bereket var. Bolluk var, bereket var. Hanenizde de güzel bereket var ve böyle paylaşacaksınız bazı şeyleri. O kadar çok olacak ki. Zaten şurada ne dedim? Ticaretiniz, ticaretiniz dedim ikiye bölünmüş. Artık böyle sıçrıyor her tarafa. Üç taraftan size gelen güzel bir kısmet var. Bir de bir bebek var. Bu bebek kollar üzerinde. Bu bebek baş tacı yapılacak. Belki uzun süre beklenen gerçekten bir bebek, bir hamilelik, belki bir tüp bebek sonucu ya da ilk torun, ilk çocuk, ilk bir şey. Bu böyle kollar üzerinde yükselmiş ya paylaşılamayacak bir bebek ve bu bebeğin bahtı çok açık maşallah. Ee, bunun bir e, doğuşu, gelişi size ve ailenize büyük büyük bir e, bereket ve mutluluk getiriyor. Hani her eve, her evin bir uğuru vardır. Her bebeğin bir uğuru, kısmeti, bolluğu vardır. Her aileye giren bir gelinin de iyi ve kötü enerjisi vardır ve o gelin birçok şeyde uğurlu sayılır. Evet, bu yani bizim toplumumuzda, bizim geleneklerimizde Allah böyle bolluk bereket versin tabii ama her gelinin uğruna inanılır. Evet, uğursuz da olmasın inşallah. Allah iyilerle karşılaştırsın ya Rabbim. Bir soru işareti var. Büyük bir soru işareti. Bir şeyi çok merak ediyorsunuz ya da sizin hakkınızda bir şey merak ediyorlar. Bu merak edilen şey uzun süre daha böyle bir gizemde kalacak. Her şeyi merak edebiliriz. Devletin bir işini bile merak edebiliriz. Bir, bir şeyin sonucunu merak edebiliriz. E, gözümüze gözümüze sokarlar fakat bize böyle tam olayı e, söylemezler. Böyle bize bir gizem katarlar ya böyle büyük şeylerde de. Efendim televizyon haberlerinde bilmem bir yer, bir mahallede bir olay olur. Onu böyle çok soramazsınız ama merak edersiniz. İşte onun gibi de bir şey. Aile içinde belki bu çok aile içinde değil ama bu biraz dışarıda. Merak ettiğiniz şeyler var. Bir okul yönetiminde, bir iş yeri yönetiminde neden diye sorduğunuz şeyler var. Niçin ben işten çıkarıldım? Neden bu arkadaş işe alındı? Neden ben hak ettiğim yere gelemedim? Ama bu soruların cevabını bulamazsınız. Başka türlü de olabilir. Şimdi aklıma o öyle geldi ama merak edilen bir soru var. Bu sorunun cevabı henüz açıklanmamış. Bu da tek kişinin merak ettiği değil, birçok kişinin merak ettiği bir şey. Size böyle belki böyle birkaç kişi ev hane içinden böyle birkaç kişinin bir tasarrufu var. Bunu bir araya getireceksiniz. Belki maaşlarınızı birleştireceksiniz. Belki de böyle e, birlikte yaptığınız ya da böyle daha önce karar verdiğiniz bir birikimi ortaya koyacaksınız. Evet, güzel bir ya, hayal ettiğiniz bir şey yapmak için onu kullanacaksınız.
Birlikte yapacağınız bir şey. Birlikte ailece yapacağınız bir şey var. Belki bir araba alacaksınız, belki ev alacaksınız, belki evinize tadilat yaptıracaksınız. Belki de aile fertlerinden birinin düğününü yapacaksınız. Ama bunu ailece yapıyorsunuz. Belki karı koca maddi varlığınızı birleştiriyorsunuz. Belki de dışarıda çalışan çocuklarınız da sizle birlikte bu projeye, bu taşın altına elini koyuyor. Bir mektup görüyorum. Ya birisiyle böyle haberleşeceksiniz ya da böyle bazı sorunları çözeceksiniz. Hani bu mektubun zarfı kapalı ya, içinde ne olduğu sürpriz. Ee, yani mektuplardan güzel haberlerde, kötü haberlerde çıkabilir, iç sıkıcı haberlerde çıkabilir ama bu mektubun zarfı beyaz gibi görünüyor. Temiz bir zarf görünüyor. İçinden güzel şeyler çıkacak galiba. Bir de şey, bir sorun varsa bu sorunu siz çözeceksiniz. Bu mektup size gelmiş. Sorunu siz çözüyorsunuz. Birisinin hayatında bazı şeylere e, böyle parmak basıyorsunuz ya da birisine yardım ediyorsunuz. Sizden istenen yardıma cevap veriyorsunuz. Evet, sizden bir şey isteniyor ve siz de buna cevap veriyorsunuz. Bu mektupla bazı şeyler halloluyor ve siz de e, sizden istenen bir şey isteniyor sizden. Evet, bu mektupla sizden bir şey isteniyor. Belki size yazılan bir dilekçe, belki de sizin yazdığınız bir dilekçe ama bu dilekçeye, bu dilekçe size geliyorsa olumlu kabul ediyorsunuz. Siz yazıyorsanız oradan da olumlu cevap geliyor. Birisiyle böyle bir aynı ortak bir iş yapıyormuşsunuz. Sonra diyorsunuz ki yok bu kadar değil. Ben biraz böyle bir yolumu sanki ayıracağım başka bir. Hatta bütün haklarınızı, bütün her şeyinizi o ortak iş yaptığınız kişiye bırakarak gidiyorsunuz siz. Bırakıyorsunuz, hepsi sizin olsun, hepsi senin olsun diyorsunuz. Bırakıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Ortak iş yaptığınız kişiye. Bir küslük, bir dargınlık yok fakat yol ayırmışsınız. Ha, sen yoluna, ben yoluma gideyim. İşte e, aramızda böyle parasal şeyler olmasın. E, hiç olmazsa dostluğumuz da baki kalsın. İşte para durumunu ayıralım diye bir şey yapıyorsunuz. Dostluğumuz baki kalsın. Çünkü öyle bir şey var ki böyle aileler de artık birbirleriyle dost olmuşlar gibi görünüyor bu işte. İki tane beyaz yılan var. Eğer hanenizde iki kişi hastaysa ikisi de şifa buluyorlar. Ya da iki tane rahatsızlığınız varsa iki rahatsızlığınız da gidiyor, şifa buluyorsunuz. Şu on gün içinde belki bugünlerde böyle bir hastalıkla falan bir şey yapıyorsunuz. Hastanelere git gel git gel bir şey yapıyorsunuz. Şu on gün içinde en sonunda tertemiz bir şifayla çıkacaksınız siz. Çünkü bu yılanın bir tanesi gülümsüyor. Evet, bir tanesi de sanki şöyle hafiften bir başını kaldırmış. O da bir şifa, şifalandırmak için bir harekete geçmiş. Ee, Tertemiz, çok güzel bir şekilde çıkacaksınız bu işin içinden, şu on gün içinde. Hastalıklarda, her şey bizim için, sağlıkta, üzüntülerde, akış böyle bir şey. Kendimizi yani önce akışa bırakacağız, sonra ister Cenab-ı Allah'ın e, kollarına bıraktım, kendimi Cenab-ı Allah'a bıraktım. Ben öyle diyorum. Siz evrene bıraktım dersiniz, bir şey dersiniz, ne derseniz. E, güzele inanacağız ve beynimizi güzele inandıracağız. Güzel şeyler olacak inşallah hayatımızda. Ee, böyle sizin çok değer verdiğiniz bir şeye, bir şeyi çok umursamayan insanlar var sanki etrafınızda. Çok fazla takmayın. Bunları zaten işte hep onlarla mücadele ettiniz, ettiniz, ettiniz de ne oldu? Belki de tek kişi, belki de aynı kişi. Mücadele ettiniz, ne oldu? Siz kendi işinize bakın. Kendi işinize bakın. Bir de burada kendini bir şeye inandırmış, inandırmaya çalışan birisi var. Mesela bir iş için aldığım bir söz var diyerek sürekli ortalıkta dolaşıyor olabilir. Aslında onun olmayacağını bir, ya da işte falan işte şu zaman evleniyorum diye ortada dolaşabilir ama olmayacağını kendi de biliyordur, etraf da biliyordur. Biraz böyle sanki bu kişinin biraz gerçekleri görmesi gerekiyor. Belki siz yardımcı olacaksınız, belki de kendi kendine bu, bu gerçekleri kendine de gösterecek ve inandıracak. Öyle bir şey. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Tabii ki etrafımızda böyle çok kendi inandığını bize de anlatmaya çalışan, inandırmaya çalışan kişiler ol- olacak. Böyle böyle insanlar var. Hepimiz hepimiz bir gün bir şeye kendimizi ve etrafımızı inandırmaya çalışabiliriz. Yapmadık mı öyle şeyler? Tabii ki yaptık. Onun için böyle daha güzel nasıl olabilir diyelim. Ya Fettah, Ya Rezzak diyelim. Sadece ondan isteyelim. Araya kimseyi koymayalım. Ee, bizi en güzel bilen, en güzel tanıyan o. Daha güzel nasıl olabilir diye merak ettikçe o bize güzeli verecek. Devlet adamlarımızın hayırlı işlerinde Allah'ım fırsat versin. Hayırsız işlerinde de akıllarına bile getirmesin. Öyle bir şey bakın, hayırsız işlerini engellesin demiyorum. Onların aklına bile gelmesin. Ülkem için, milletim için, gençlerim için hayırsız olacak hiçbir şey devlet adamlarımızın aklına bile gelmesin. Sizleri seviyorum. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel.